Ha. Ha, buyur. Hani gelmez diyordun.
Gelsene.
Kötü bir şey mi var abi?
O ayak sesleri. Senin bahçe.
Afiyet olsun.
Aykut bir kalksana.
Sağ ol canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bu su için çok yoğun.
Merhaba.
Gel böyle gel istersen.
Gel böyle otur, gel.
Bahçeye gel.
Vereyim sana bahçe.
Burada yapamam.
Eyvah. Daha geçen gün biz kızların evi basmasını taklit ederken, özellikle ben Hazal'ı taklit ederken şu an gerçeği yaşandı. İnşallah Semih bana verdiği tepkinin aynısını Hazal'a verip de kolundan tutup dışarı atmaz. Yoksa yandın kardeşim. Vallahi benden söylemesi.
Ne yapıyorsun?
Ben bu eve sana geldiğimde çay istemiştim. Bak bardak orada. Çay orada demiştim.
Bağırma, otur şuraya canımı sıkma benim.
Bağırırım. Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Bak çocuklar diyor beni rezil etme.
Ben Mete'ye böyle mi davran?
Dışarı çık. Beni rezil etme bak.
Bırak beni.
Dışarı çık.
Ben Mete'ye böyle mi davrandım?
Dışarı çıkar mısın? Benim evime misafir gelmişsin.
Senin yaptığın, senin yaptığını, senin yaptığını var ya hiç affetmeyeceğim.
Ayıp. Çık şuradan çık.
Hiç aff, sen var ya.
Şaşırmışsın ya. Allah Allah.
Ben Mete'ye nasıl davrandım sen?
Evimize misafir... Hazal.
Ben Mete'ye Mete'ye nasıl davrandım çocuğun? Suratına bak burada.
Ben baktım mı? Evimize misafir gelmiş. Su veriyorum. Kendine gel. Kendine gel. Çık git şuradan ya. Allah Allah. Canımı sıkma benim ya. İyice şaşırmışsın kendini ya.
Kes sesini, al Nazlı'ya konuşursan tamam mı, sus.
Kendine gel. Bak Hazal, ben burada evimize kim gelse su veririm.
Ben buraya da geldiğimde senden çay istemiştim.
Sana vermedim mi? Vermedim mi sana?
Bak orada bardak var, çay ver demiştin.
Sana iki, iki kere çay verdim. Bak yanlış konuşuyorsun.
Sen...
İşine bak Hazal. Şu yaptın.
Nazlı!
Bak şu yaptın.
Afiyet olsun sana var ya. Sen beni zaten kons bitti yani gerçekten.
Abi bak sizin yanınıza bu şekilde konuşamaz benimle bak, anladın mı? Ben onu savunuyorum yine gelir, gelir diyorum bir şey yapmaz. Bak beni rezil ediyor, anladın mı? Ses, abi ses tonunu duymuyor musun ya?
Yüzün gülüyor.
Üzüldüm desem yalan söylemiş olurum.
Bu şekilde bağırabilir mi bana ya? Allah Allah. Bir şey mi yaptım abi?
Abi kız seviyorsa bağ seviyorsa kıskanır yani, normal oluyor yani.
Ben geldiği zaman ona çayını vermedim mi? Su istedi de vermedim mi öyle konuşuyor Adnan? Vermedim mi abi? Ay ben kötü...
Kanki yeni gelin adayına
Tamam da kardeşim kötü bir şey mi yaptım ben ya? Ne olursa olsun. Benim tavrım önemli olan onun için. Allah Allah.
burada senden çok Nazlı'ya biraz daha
Büyütecek bir şey yok ya.
Ayıp abi, hem evimize gelen bir misafir var, bu kızın da hayali var.
sert yapsa tamam.
Belki kafasında oluşturduğu farklı bir şeyler var, profil var, anladın mı? Ben seninle ne konuştum sabahleyin kardeşim? Konuşmadım bunları. Allah Allah.
Bu şekilde yani anladın mı? Beni burada küçük düşürdü. Herkesin arasında bağırıp çağırarak anladın mı? Ne olursa olsun yani.
Neyse sıkıntı yok.
Aksine hiçbir küçüklük falan yok. O kendi duygularını ortaya koydu bence. Hiç yok.
Ya Suat abi gözünü seveyim abi. Sen de bir benim açımdan da bak olaya abi.
Yok yok.
Bir kadın gelecek sana bas bas bağıracak. Bir şey yapmadın halde.
Bir kadın değil, senin sevdiğin kadın o bir kere.
Tamam bir kadın olarak, bir kadın sana, bir kadın olarak anladın mı?
Bir kadın değil yani.
E sen de dün beni savunuyorsun, şimdi onu savunuyorsun.
Bir kadın ayrı.
Anlamadım, bir tarafını seç sen de abi.
Bir şey söyleyeceğim sana. Bir kadın ayrı Semih.
Germe beni ya.
Bir kadın ayrı, yola çıktığın kadın ayrı abi.
Allah Allah. E tamam abi ben zaten inkar etmiyorum ki.
Onun tavrı insani duygusu. Kıskançlık en, en insani duygu abi.
Abi abartmayacak o zaman. Ben bir bardak su verdim için bu Allah'ın suyu, suyudur anladın mı? Onu abartacak bir durum yok. Kıza yemek yapmamışım.
Peki o verseydi ne yapardın?
Kıza ümit, kıza ümit vermemişim.
O verseydi ne yapardın abi?
Ya bana bana empati yaptırma.
Tavrın ne olurdu?